Evet, merhabalar arkadaşlar. Endekste bir A B C D formasyonu söz konusuydu ve A B C D'nin hedefi, e, verdiğimiz hedef bugün itibariyle vuruldu. E, gaplı bir şekilde e, hedef bugün bulundu ve hala gün içinde işlemler devam ediyor. Şimdi A B C D burada görevini gerçekleştirdi. Yani artık burada bir A B C D hedef vurulduğu için kalmadı. E, dolayısıyla hedefi burada bırakacağım, yine kalsın. E, A B C D'yi sildim. Şimdi A B C D'nin dışında da burada bir Wolf formasyonu vardı. Hatırlayın, bunu da e, sizlerle paylaşmıştım. O fo- Wolf formasyonu sıfır, bir, iki, üç, dört ve beşti. E, dörtten beşe inişte o bahsettiğimiz A B C D idi zaten. Şimdi Wolf'ün e, hedefi dört numara. Yani dört numaraya da bir e, çizgi çekersek buraya da ikinci hedef diyebilir miyiz? Evet, diyebiliriz. Fakat burada e, hedefe direkt gider mi yoksa e, bir dinlenmeden sonra mı hedefe devam eder? E, buna baktığımızda bir dinlenme olasılığının direkt hedefe gitme olasılığından e, daha yüksek olduğunu görüyoruz. Bunun sebeplerine geleceğim. E, dolayısıyla burada bir dinlenme, bir düzeltme e, yapıp burada bir A B C D'ye tekrar ulaşıp, yani A burası, B bugün olduğumuz bölgeler, bir C düzeltmesi, akabinde de bir D çıkışıyla da ikinci hedefe gidebileceği e, yönünde ben oyumu kullanıyorum. Yani sonuçta bunu bilmek mümkün değil. Fakat teknik olarak buna açıklamalar getirmek e, mümkün. Burada düzeltme olasılığının, düzeltmeden sonra diğer hedefe gitme olasılığının direkt gitme olasılığından yüksek olma e, sebebini şimdi yakın planda şöyle işleyelim. Şimdi bir yirmi altı on sekiz dediğimiz bizim akademide e, tavşan diye, yirmi altıdan tavşan yapardık çocukken. Tavşan diye adlandırdığımız formasyonun sadece bir C bacağı kalmış. O C bacağı da burada böyle bir düşüş. Yani burası e, kalmış. Dolayısıyla bu olasılık cepte güçlü. Çünkü dip şartları uygun, e, yüksek şartı bugün itibariyle uygun hale geldi. Kapanışta da muhtemelen gelecektir. Yani çok deli bir kırmızı kapanış e, olacağını sanmıyorum aşağılara kadar. E, kapanışta da bu şart geldikten sonra genelde bu formasyon son düşüğünü yapar arkadaşlar. Bu düşük de burada A B C D'nin C'si olur ve D kalkışıyla da e, A B C D'ye ulaşır ve o D kalkışı da bizim ikinci hedef diye gördüğümüz yere uygun. Yani böyle bir hareket olasılığı e, ikinci hedefe de tekrar gidile, gidilebileceğini bize gösteriyor.
Şimdi bu olası C düşüşünün, bu bahsettiğimiz olası C düşüşünün e, en büyük e, teyidi bizim için beş bin kırk altılar, beş bin kırk beşlerin altına inmesi e, olacaktır. Yani oldu ya bugün bahsettiğimiz yerlerde kapandı. Akabinde yarın da tuttu, bir düşüş yaptı. beş bin kırk beşlerin kırk altıların altında kapattı. Bu durumda e, düzeltme olasılığının güçlendiğini söyleyebiliriz. İkincisi, düzeltme olasılığını bence yine güçlendiren şey, şu çizgileri kaldıralım şuradan. Sadece hedefler ve e, olasılıklar kalsın. Şimdi e, şurada şurada yaptığı kırmızı mum arkadaşlar, şöyle okla göstereyim. Şurada yaptığı kırmızı mum, e, hacmi de açalım. Hiç fena olmayan bir hacimde. Şimdi e, burayı şöyle okuyorum. Eğer bir düzeltme yapacaksa, bunun için bir mantık arıyorum burada. E, kırmızı günde verilebildiği kadar hacimli e, gözüküyor. E, verilebildiği kadar mal verildi. Dün e, günün yarısında alındı, kalan yarısında verildiği için mum yarısına kadar e, düşerek kapattı. Yani şöyle yukarıya doğru alındı, yani burası bozulmasın diye sonuçta bir plan işletiliyor. E, yukarıya kadar alındı, sonra akşam e, verilebildiği kadar verildi. Bugün de gaplı bir şekilde açıldı. Gaplı bir şekilde açıldı ve e, uçuyoruz, kaçıyoruz, eyvah endeks uçuyor algısına ulaştı. Şimdi yarın beş bin kırk altıların altına inerse de insanlara ya gapı kapatacak, korkulacak bir şey yok dedirtmek için bu gap yapıldı. Bence bu benim şahsi fikrim. E, elbette yanılabiliriz. Bu bir analiz. E, analizler e, zaten tüm analizleri başarılı bir şekilde yapabiliyor olsa e, kimsenin burada da bir işi olmazdı. Ama e, on analizin yedisini sekizini başarılı hale getirebildiğinizde zaten e, borsadan para nasıl kazanılıyor bunu e, net olarak öğrenebiliyorsunuz. Dediğim gibi benim e, beş bin kırk altıların altına inmeye başlar ise endeks buradaki C düşüşü olasılığını e, e, cebe koyacağım. Dolayısıyla burada böyle bir, e, bir düşük hareketi. E, akabinde de o düşük hareketinden sonra da ikinci hedef dediğimiz beş bin dört yüz doksan beşlere gitmesini bir süre sonra e, gidebileceğini düşün, düşünüyorum. E, endeksi bu şekilde analiz edebiliriz. Böylece hem A B C D hem de Wolf ikisi de yukarıya, e, yukarı hedefli, e, yükseliş öneren formasyonlar idi. Bugün birincisinin hedefi vuruldu. Bahsettiğim düzeltmeden sonra, olası düzeltmeden sonra da ikincisinin hedefi e, vurulabilir diye düşünüyorum. Diğer ihtimalde Diğer ihtimalde hemen onun içinde e, belli başlı rakamlar vereceğim. Bunları siliyorum. Bunları not aldığınızı düşünüyorum. Evet, diğer güçlü ihtimallerden bir tanesi de beş bin yüz yetmiş iki nokta elli dördün üstüne çıktıktan sonra bir düzeltme yapması. Mesela bunun için e, şunu diyebilirim. Yarın da bir gaplı açış e, atıyorum. Ondan sonra o gaplı açılışta kırmızı bir mum. Yani önce sabahtan uçuyoruz, kaçıyoruz algısı, akşam kapanış kırmızı ve düzeltmenin buradan gelmesi. Bu durumda da yarın atıyorum gaplı bir açılış olursa ve beş bin yüz yetmiş iki üstünde, e, bu açılış olursa, akşama doğru da beş bin yüz yetmiş ikinin altına inmeye başlar ise o zaman da buradaki düzeltmenin beş bin yüz yetmiş ikiyi geçtikten sonra olma olasılığını konuşacağız. Yani buradaki düzeltmenin, e, beş bin yüz yetmiş iki üstünden gelebileceği de mutlaka göz önünde bulundurulsun. Dolayısıyla beş bin, e, o aşağıda verdiğim beş bin kırk altıydı herhalde. O, e, rakamın altına inilirse düzeltmenin oradan yapacağı, o rakamın altına inmez de beş bin yüz yetmiş ikinin üstüne çıkarsa ve tekrar altına inerse de düzeltmenin burada yapıl-, e, buradan yapılacağı, e, düşünülür. E, diğer ihtimal ise, yani hiç düzeltme yapmadığı ve direkt, e, ikinci hedefe gittiği ihtimalde ise, e, buna diyecek zaten bir şey yok. E, bu ihtimalde buradan dikine direkt yükselecektir ama ben buna çok fazla ihtimal ilk etapta vermiyorum. E, rakamları not et-, edersek ve şartları not edersek, e, o şartlar babında, e, burada, e, kendimize hareket, e, kabiliyeti kazandırabiliriz diye, e, düşünüyorum, düşündüm ve bu analizi de sizlerle, e, paylaştım. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.